Merhaba arkadaşlar. Bugün size üyemiz Arzu Hanım'ın isteği üzerine bu modeli göstereceğim. İnternetten göndermişti resmini. Umarım beğenir. Ona buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şimdi size çimenini göstereyim. Nasıl yaptığımı anlatayım. Çimeni arada bir zincir çekiyorum. Karşıya bir defa dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum arkadaşlar. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Bu şekilde trabzanlar, bir zincir, bir trabzan, bir defa dolayıp iki defa da çektiğim trabzan, 4 zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Bu şekilde. Şimdi size böyle kökünü yapayım çiçeğin. Tekrardan bir zincir çekiyorum. Karşıya bir trabzan. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Biraz kamera uzak duruyor sanki. 6 zincir çektim arkadaşlar. Oyanın tersini çevirdim. Modelin tersini çevirdim. Böyle ortada bir tane trabzanımız kalacak. Buraya başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir yuva yaptım. Yuvanın içine bir defa daha başına dolamadan battım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir tepesine başına dolamadan batıyorum. Şimdi çiçeğin yaprağını yapıyorum. Bir zincir çektim. Biraz daha büyük trabzan. 1, 2, 3, 4 tepesine başına dolamadan batıyorum. Arada zincir çekmemem lazım. Bir tane zincir çektim ama siz çekmeyin. Şimdi tekrardan bir defa doladım. 1, 2, 3 defa da çektim. Trabzan yaptım. Arada zincir çekmeden yapın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Bu şekilde. Sonra iki defa doladım. 1, 2, 3 defa da çektim. Trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 trabzan tepesine battıktan sonra aşağıya doğru sık iğne, yani başını dolamadan bataraktan iniyorum trabzanın etrafından. Böyle.
5 tane falan, bir tane de kutucuğa battım. Böyle yaprağımız oluştu arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi size çiçeğin yuvasını yapacağım. Çiçek yapacağım yeri. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir. Hatta 6 tane çektim. Başını 2 defa doladım. 2 defa dolayıp ilk önce bir tane çekiyorum. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 arkadaşlar. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Ve sık iğne yaparaktan aşağıya doğru iniyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kutucuğa batıyorum. Şu şekilde. Sonra bir tane de trabzan var aşağıda. Oraya batıyorum arkadaşlar. Başına dolamadan bir zincir çekiyorum. Çiçeğin hani kökü bitti ve trabzanlara devam ediyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Tepesine başına dolamadan battım. Arada bir zincir, bir trabzan, 1, 2, 3, 4. Çiçeği böyle çimene sabitleyeceğim. Onun için biraz ilerlemem lazım arkadaşlar. Kamera da uzakta duruyor. Hani kusurum olursa hoş görün. Kusura bakmayın. Bir zincir, bir trabzan, 2, 3, 4 tepesine batıyorum. Bir zincir, bir trabzan, 1, 2, 3, 4. Aldığım modelde araya böyle 17 tane trabzanlı zincir yapmışlar. Hani tepesine 4 zincir çekip batıyorum ya. Ondan yapmışlardı. Siz de öyle yapabilirsiniz. Araya böyle ortaya tam pipirik de yapabilirsiniz arkadaşlar. Aldığım modelde yoktu. Resmini zaten videonun başına koyarım inşallah. Çimenimiz bitti arkadaşlar. Şimdi diğer çiçeği de pembe yapmak istiyorum. Pembe ipimi aldım. Şimdi burada böyle trabzan yapmıştık. Tepesine 5 zincir çekmiştik. Oraya ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Ben burayı yakayım. Sorun çıkmasın.
5 zincir çektim. 6 tane çektim. Siz böyle yaprakları daha büyük yapmak isterseniz 7 tane de yapabilirsiniz. 6 zincir çektikten sonra böyle önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 trabzan yaptım. Sonra bir zincir çektim. Bu trabzana sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektikten sonra sık iğne 2, aşağıya doğru ineceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane trabzana yaptım. Bir tane de kutucuğa batıyorum arkadaşlar. 9 şu şekilde 5 tane yaprak yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Başına 2 defa sardım. İlk önce 1, 2, 2 ve 2 çektim. Bunu biraz güzel çekmedim. Sökeyim. 2 defa doladım arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bu şekilde. Aynı boyutta olması için. Bir zincir çektim. Trabzanın etrafına sık iğne bataraktan aşağıya doğru iniyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. da kutucuğa yuvarlığa batıyorum. Bu şekilde 5 tane yapın arkadaşlar. 6 tane zincir çekip 2, 3, 4, 5, 6. Ben de bitireyim. Evet arkadaşlar, 5 tane böyle direkt yaprak yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Böyle bir sırada zincir tepesine bataraktan devam edeceğim. 8 tane zincir çektim. Böyle en tepesine başına dolamadan batıyorum arkadaşlar. Böyle tepesine. Sonra şöyle yaprağın denk geldiği 3. trabzan, yeşil renkteki 3. trabzanın üzerine 4 zincir çekip battığım yere ekledim. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim arkadaşlar. Böyle aradan. Ha, buraya batınca güzel olmuyor. Denedim. <laughs> Böyle aradan geçirerekten başına dolamadan batıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir arkadaşlar. Tepesine başına dolamadan batıyorum. Bu yaprak bitmiş oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yine böyle aralara başına dolamadan batıyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8 tepesine batıyorum. Başına dolamadan böyle yapraklar oluşuyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 böyle araya batıyorum arkadaşlar. Sıkıştıraraktan 1 2 3 4 5 6 7 8 hepsinin etrafından gidiyoruz. Böyle burası biraz gevşek geldi. Sanki gevşek çekmişim galiba. 7'ye düşürdüm. Tepesine battım bu şekilde gevşek olmasın diye. 2 3 4 5 6 7 8 böyle dibe tekrardan araya başına dolamadan battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tepesine batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 dibine batıyorum. Bu da yamuldu gibi oldu. Bir tane fazla zincir çektim ve 1 2 zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Çiçeğimiz oluştu. Şimdi önünü modelin düzünü çevirdim. Bir bakalım nasıl olmuş. Şöyle elimizle düzeltelim. Şöyle ütülenince güzel olacak. Hani zinciri tam kıvamında çekin. Hani ne fazla gelsin ne eksik. Ütülenince de güzelleşir. Hani sorun olmaz. Şöyle bu şekilde. Bu şekilde oluştu arkadaşlar çiçeğimiz. Böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sayfama abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarıma yorum yapıp beğenip paylaşırsanız daha da mutlu olurum. Beni takip edin. İyi günler dilerim.